5 mevkiinde, yani üniversite bölgesindeki 1+1'lerin olduğu yerden tekrar U çekip dönüyorum. Diğer mahkemenize sunulmuş olan delil ise dönüş yolunda üniversiteye gidilirken kullanılmayan ve benim de o günler hiçbir şekilde kullanmadığım ana yoldan Galericiler sitesine doğru dönüş yolundaki birinci görsel bu mahkemenize sunulmuş olan. Yine devam ediyorum. Normalde üniversitenin girişi bu tarafta kalıyor. Ki o gün ben saat 12.47'de yazılmış olan ceza gidiş mevkisinde olmasına rağmen dönüş yolunun uyarı tabelaları delil olarak sunulmuş ve mahkemenize yanıltıcı bilgi sunulmaya çalışılmış. Ardından burası üniversitenin çıkışından gelen yol. Yine aynı Galericiler sitesinin ışıklarındayız. Galericiler sitesinin ışıklarındayız. Dönüşte de genelde bu yolu zaten kullanılmıyorum. Evim Nakkaş Mahallesi'nde olduğu için ana yoldan direkt gitme tercihini kullanıyorum. Ancak mahkemenize sunulmuş olan diğer bir sabit hız ve uyarı tabelası görseli fotoğrafladım, bunları da teker teker mahkemenize sunacağım. Diğer bir görsel olarak da dönüş mevkisinde, o saate uygun olmayan dönüş mevkisindeki KYK Erkek Yurdu'nun başlangıcındaki bu hız tabelası. Tekrar belirtiyorum. Giderken 12.47'de yazılmış olan ceza dönüş yolundaki tabela delil olarak kullanılıyor. Bu yolda kullanmamış olmama rağmen gidiş yönündeki kesilen cezaya delil olarak sunulmuş bir görsel. Burası da KYK Erkek Yurdu'nun önü, Hamide Veli Erkek Yurdu.